Merhabalar arkadaşlar. on birinci sınıf e, solunum sistemi soruları çözeceğiz birlikte. Birinci sorumuz. Akciğer alveollerinde solunum havasındaki oksijenin alveol kılcallarına geçişi madde taşıma yollarından hangileriyle gerçekleşir? Şimdi alveolü bildiğiniz kadarıyla şu şekilde kaba taslak çizersek buraya oksijeni alıyoruz veya karbondioksiti veriyoruz. Bu olaylar gerçekleşirken tamamıyla difüzyon olayları gerçekleşir. Dolayısıyla difüzyon vardır. Aktif taşıma olayı olmayacaktır. Fagositoz kesinlikle olmayacaktır. Zaten oksijen ve karbondioksit küçük moleküllerdir. Fagositozla alınamaz. Dolayısıyla sorumuzun cevabı hangileriyle gerçekleşir? Yalnız bir Adana olacak. Sağlıklı bir bireyin aşağıdaki damarlarından hangisindeki karbondioksit derişimi diğerlerinden daha fazladır? Karbondioksit derişimi daha fazla olacaktır. Böbrek atar damarı, bildiğiniz üzere atar damarlarda her zaman için oksijen daha fazla oranda olacaktır. Doku atar damarı olduğu için. Koroner damarlar da bir atar damardır. Dolayısıyla arkadaşlar oksijen miktarı fazla olacaktır. Akciğer toplar damarları, akciğer toplar damarlarında durum biraz daha farklıdır. Tersine düşünecektik. Dolayısıyla toplar damarlarda normal şartlarda toplar damarda karbondioksit olması gerekirken akciğer olduğundan dolayı oksijen miktarı fazladır. Karaciğer atar damarında ise atar damar olduğu için oksijen miktarı fazladır. Yine akciğer atar damarı demiş. Akciğer atar damarında normal şartlarda oksijen miktarı fazla olmalıydı. Fakat akciğer olduğu için biz bunu tersine düşünüyoruz ve karbondioksit miktarı fazla olacaktır. Cevap Edirne. Aşağıdaki şekilde bir insanın akciğerleri ve bağlı olduğu damarlar şematik olarak verilmiştir. Buna göre şekildeki A ve B ile simgelenen damarlar A akciğer atar damarı, B akciğer toplar damarı. Taşıdıkları kanın özelliğiyle ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar akciğer atar damarı, e, söylediğimiz gibi akciğer atar damarları farklı bileşiğe sahiptir. Diğer atar damarlar gibi oksijen değil, karbondioksit oranı yüksek olan damardır. Akciğer toplar damarı ise arkadaşlar normal şartlarda karbondioksit demem gerekirken akciğer olduğu için ben buna oksijeni fazla olan damar diyorum. Pekala, hangisi yanlış, bunu bulacağız. Kanın pH'sı, yani pH'ı belirleyen faktör karbondioksit miktarıdır.
Karbondioksit miktarı fazla olursa asitlik artacak. Asitlik fazla olursa pH düşecek şeklinde bir yorumumuz vardır bizim. Dolayısıyla karbondioksitin fazla olduğu damarın pH'i düşüktür. Karbondioksit nerede, nerede fazlaydı? Akciğer atar damarında fazlaydı. Dolayısıyla A'daki büyüktür, e, büyüktür olmalıydı. Akciğer, oksijen miktarına bakalım. Oksijen miktarında ise arkadaşlar bakıyoruz. B'deki oksijen miktarının fazla olması gerekirdi. Oksijen miktarının B'de fazla olduğu söyleniyor. Kan basıncına bakalım. Kan basıncı arkadaşlar hangisi yanlıştır? Kan basıncının atar damardan toplar damara doğru düştüğünü biliyoruz. Atar damarda kan basıncı yüksektir. B'de ise kan basıncı düşüktür toplar damar olduğu için. Karbondioksit miktarına bakalım. Karbondioksiti fazla olan damar A'dır. Doğru. Alyuvar sayısı fazla olan damara bakıyorum. Alyuvar sayısı değişmez. Büyük küçük diye bir şey ifade edemeyiz. Dolayısıyla bunların birbirine eşit olması gerekir. Tekrar bir A'ya dönelim. Kanın pH'sine bakalım. Karbondioksit miktarı fazlaysa pH'ı, pH'ı düşüktür. Yani A'nın daha küçük olmasını bekliyoruz. Bu şık da doğru oldu. Cevap Edirne oldu. İnsanda soluk alma havasında gazlardan hangileri bulunur? Soluk alma havasında, yani atmosferden aldığımız havayı biz burada kastediyoruz. Burada da arkadaşlar aldığımız e, havanın içerisinde mutlaka oksijen vardır. Karbondioksit, hatta bunların oranlarına bakalım. Azot miktarı yüzde yetmiş sekiz oranında, oksijen miktarı yüzde yirmi bir oranında, karbondioksit miktarı ise yüzde sıfır virgül sıfır üç oranında bulunur. Dolayısıyla aldığımız havada bunların hepsi vardır. Pekala biz azottan istifade edebiliyor muyuz? Hayır, azot hemoglobine bağlanamadığı için, e, istifade edemiyoruz. Oksijen ve karbondioksitin değişimi şeklinde bizim kanımızda taşınır. Hangileri bulunur dediğinden bir, iki, üç, üçü de bulunur. Fakat istifade etme yönüyle oksijen ve karbondioksittir arkadaşlar. Sağlıklı bir insanın olgun alyuvar hücrelerinde olaylarından hangileri gerçekleşmez? Olgun alyuvar hücrelerinde gerçekleşmeyeni soruyor. Arkadaşlar bir kere alyuvar hücresinin çekirdeği yoktur. Mitokondrisi yoktur. Golgisi yoktur. Hani bu soruyu çözerken biraz da alyuvar hücresini tanıyalım istedim. Başka ribozomu yoktur. Dolayısıyla mesela çekirdeği olmadığı için D N A'sını eşleyemez, gerçekleşemez oldu. Peki mitokondrisi yoktur, A T P üretemez demeyelim. Mitokondri ile A T P üretemez. Fakat bunun dışında Bunun dışında e, glikoliz tepkimesiyle A T P üretimini her hücre sitoplazmasında, stop, sitoplazmada gerçekleştirir. Dolayısıyla gerçekleştiremezi sorduğuna göre bu şık olmadı. Karbonik asidin H iki C O üçün yani oluşması karbonik asitin. Şimdi bu ne zaman oluşur? Karbonik asit karbondioksit ile H iki O birleştiği zaman H iki C O üç bileşiği oluşur ve bu reaksiyonda devamı vardı. Hidrojen artı H C O üç şeklinde. Bu olay doku kılcallarında al yuvarın içerisinde gerçekleşen olaydır. O zaman karbonik asitin oluşumunu biz şurada ne yaptık? Gözlemleyebildik. Bu olay da gerçekleşiyordu. Gerçekleşemezi sorduğundan dolayı yalnız üç D N A eşlenmesi olur. Sağlıklı bir bireyde karın ve göğüs boşluğunu ayıran diyafram kasının kasılmasıyla birey, kasılmasıyla bireyde değişimlerinden hangileri gerçekleşir? Karın ve göğüs boşluğunu ayıran diyafram kasının kasılmasıyla. Şimdi akciğerimizle alakalı nefes alışverişimizi şöyle bir hatırlayalım. Eğer ki diyafram kasımız kasılırsa, akciğerimizin şu şekilde olduğunu düşünürsek, diyafram kasımız böyle arkadaşlar, e, dışarıya doğru diyafram kasıldığı için genişleyecektir. Yani içerideki hacimin, hacimin arttığını, hacim artışından dolayı basıncın düştüğünü bilelim. Basınç düşmesinden dolayı dışarıdaki atmosfer basıncı içeriği yenecek ve içeriye, e, hava gidecektir. Hangileri gerçekleşir soruyor bize. Yani nefes alma olayında akciğerlerin hacminde artma olur mu? Evet olur, söylediğimiz gibi. Akciğerlerin iç basıncında artma. İç basıncında artma olsaydı burası sıkışacak ve dışarıya doğru hava verilecekti. Dolayısıyla bu olay olmaz. Akciğer kılcallarına oksijen geçişinde artma. Akciğer kılcallarına oksijen geçişinde artma. İçeri alınan hava zaten alveollerden e, kana verilecektir. Dolayısıyla oksijen geçişinde de bir artma söz konusu olacaktır. Hangileri gerçekleşir? bir ile üç gerçekleşecektir. Yukarıda verilen faktörlerden hangileri solunumun hızlanmasına neden olur? Solunumun hızlanmasına neden olur. Yani nefes alışverişimiz daha fazla artar. Şimdi burada da yine solunumu ne hızlandırır? Buna bir bakalım. Eğer ki bizim kanımızda karbondioksit oranı yükselirse, dokularımızda karbondioksit birikirse, artarsa, karbondioksitin artışı bizdeki kanımızın asitlik değerini artıracaktır ve dolayısıyla kanda, kanda pH düşecektir. pH'ın düşmesiyle beraber omurilik soğanı uyarılır ve bizim dolaşımımız arkadaşlar ya da solunumumuz, solunum hızlanır.
Bu bilgiden yola çıkarak solunumun hızlanmasına neden olabilir bulalım. Yüksek bir dağa tırmanma. Yükseğe tırmandığımız zaman oksijen miktarı azalır. Oksijen azaldığı için dokularımızda biriken karbondioksit miktarı artar. Olayın sonucunda solunum hızlanmış olur. Dokularımızda biriken karbondioksitten dolayı, dolayısıyla artı diyelim. Vücut sıcaklığında artma. Vücut sıcaklığındaki artma sebebiyle metabolizma hızlanacaktır. Metabolizma hızlanır. Metabolizma hızlanırsa yine dokularım daha fazla karbondioksit üretecektir ve sonuçta yine solunum hızlanacaktır. Kan, kanın pH'ında azalma. Zaten şurada da ne demiştik? pH'taki bir azalma omurilik soğanını uyarıyordu. Kan pH'ındaki azalma solunumun hızlanmasına neden olabilir. bir, iki, üç cevap Edirne. <clears throat> Aşağıdaki şekilde bir insanın büyük ve küçük kan dolaşımı yolunda bulunan damarlar verilerek numaralandırılmıştır. Verilen damarların hangi ikisindeki oksihemoglobin derişimi yaklaşık olarak aynıdır? Oksihemoglobin ne demek? Hemoglobine oksijen bağlanmış demek. Peki bu nerede gerçekleşiyordu? Bizim akciğerlerimiz oksijeni aldığında hemoglobin bunu yüklenecek. Dolayısıyla iki denilen yerde oksijen miktarı fazladır. Peki devam edelim. Bu soruda da bir şeyler öğrenmeye bakalım. Oksijene yüklenmiş olan hemoglobin kana, e, kalbe geldi. Kalpten atıldı aort damarı olan, aort damarı ile beraber. Pekala, içerik değişti mi? Burası önemlidir. Kalp asla içinden geçen kandan beslenmez. Kalbi besleyen kılcal damarlar koroner damarlardır. Dolayısıyla buradan geçip de aorta gelene kadar yine dörtten ilerlerken yani oksijen oranında bir değişiklik olmadı. Yine karaciğere giderken burada ince bağırsak var, bağırsağa giderken, böbreğe giderken hep buralardaki içerikler birbirinin aynısıdır arkadaşlar oksijen yoğunluğuyla. Peki oksihemoglobin derişimi yaklaşık olarak aynıdır. Şıklara bir bakalım. bir ile iki demiş. bir ve bir ve iki. Zaten şu tarafa baktığımız zaman karbondioksit oranı yüksek. Yine üçe baktığımız zaman karbondioksit oranı yüksek. İçeriğinin birbirinin aynı olması ya da yaklaşık olması beklenemez. bir ile dörde bakalım. Karbondioksit, oksijen olmadı. iki ile üçe bakıyoruz. iki ve üç yine oksijen, karbondioksit olmadı. iki ve dörde bakalım. Birbiriyle uyum, uyum sağladı. Dolayısıyla cevap şıkkımız Denizli olacaktır. Yine güzel bir soru.
Ee, oksijenin ya da karbondioksitin taşınımıyla alakalı güzel bir şekillendirme. Aşağıdaki şekilde solunum gazlarının taşınması ve doku kılcalı ile doku hücreleri arasındaki gaz alışverişi gösterilmiştir. Doku hücreleri, doku kılcalı. Ne gö-, ne gözlemliyoruz biz burada? Şurada turuncu şekilde çizilen alyuvar hücresi, onun içinde bulunduğu plazma kısım ya da doku kılcalının içerisindeki durumlar bunlar. Peki ne olmuş? Soruyu okumadan önce onu bir, e, gözlemleyelim. Hemoglobinden oksijen ayrılmış ve dokuya geçiyor. Bu bir. Burada zaten bize sorulan bir şey yok. Peki dokudaki karbondioksiti aldım önce plazmaya. Karbondioksitin taşınması ya plazmayladır ya H C O üç, e, şeklinde, e, ya çö-, e, ya plazmada çözünerek taşınır ya H C O üç şeklinde çözünür ya da farklı bir şekilde, bir bakalım hangisini vermiş. Karbondioksit içeriye girmiş direkt. Ne yapmış? Karbondioksit ayrılmış. Bak bir kısmı ayrılmış, bire gitmiş. Yani şuradaki bir yerine ben ne demem lazım? Hemoglobin direkt karbondioksiti yakalamış, bu şekilde taşıyacak demektir. Bu şekilde taşınımın arkadaşlar çok fazla olmadığını biliyoruz. Pekala, e, karbondioksit gelmiş, H iki O e, ya da birleşmiş, ikiyi vermiş. Ne olacak burada? H iki C O üç kararsız bileşiğini oluşturacaktır. Kararsız bu bileşik hemen hidrojenine ya da H C O üç iyonuna, bikarbonat iyonuna parçalanacaktır. Bu parçalanma sonucunda plazmaya çıkacak, orada taşınacak. En fazla zaten bu şekilde taşınım gerçekleşir. Bu önemlidir bizler için. Soruda ne diyor? Hangileri doğrudur? Buna göre bire bakalım. iki numaralı yapı hangisiymiş? iki H iki C O üç ise diyor. Doğru. üç numaralı yapı bikarbonat iyonu olup kan plazmasında taşınır. Evet, H C O üç görüldüğü üzere plazmada taşınacaktır. Doğru. ikiye bakalım. bir numaralı yapı bir şurası. Karbondioksit ile hemoglobinin birleşmesinden oluşan karbominohemoglobindir. H B C O iki karbominohemoglobin olarak okunur. Dolayısıyla bu da doğrudur arkadaşlar. H iki O ile karbondioksitin birleşerek iki numaralı yapıyı oluşturması, yani şurayı H iki C O üç oluşturması karbonik anhidraz enziminin kontrolünde gerçekleşir. Bu da çok önemli bir bilgidir. H iki C O üç arkadaşlar oluşurken neyden oluşacak? Mesela karbondioksit artı H iki O birleşecek ve bunu oluşturacak. Ya da bunun tersi olacak başka bir yerde. Şurada şu iki olayda, yani şu iki karbondioksitle suyun birleşip ya da, e, birleşip ya da ayrılması olayında karbonik anhidraz enzimi vardır.
Bu enzim sadece burada görev yapar. Tersine çalışan bir enzimdir. Olayın devamında belki burada H artı ya da H C O üç iyonuna dönüşecek ama bakın burası da tersine bir olay olduğu halde karbonik anhidraz enzimi orada görev yapmıyor. Sadece şurada görev yapıyor. Bu da değişik sorularda mutlaka karşımıza çıkacak olan bir bilgidir. Yargılanan hangileri doğru? bir, iki, üç hepsi de doğru oldu. Sağlıklı bir bireyin kan kılcallarında meydana gelen tepkimelerinden hangileri enzimlerin kontrolünde gerçekleşir? Enzimlerin kontrolünde, bakın hemen onun ardından bu sorunun gelmesi de güzel oldu. Enzimlerin kontrolünde dediği ne, neydi arkadaşlar? Karbonik anhidrazdır burada kastedilen. Karbonik anhidraz enzimi önemlidir. Karbonik anhidraz enzimi e, bakıldığında ne demiştim? Karbondioksit suyun ya birleştiği ya da oluştuğu bir reaksiyonda görev yapacaktır. Evet, burada karbonik asit bunlara ayrışmış. Dolayısıyla burada karbonik anhidraz enzimi kullanılır. Burada olmaz. Burada karbondioksiti gözlemleyemedim. Evet, burada gözlemledik. Yine şu olayın tersi bakın dörtte verilmiş. Bu olayın karbondioksit suyun tersi olay burada verilmiş. Dolayısıyla yine burada karbonik anhidraz enzimi rol oynuyor. Ya ayrışırken karbondioksit su ya da bunlar birleşmiş başka bir molekül karbonik asidi oluştururken burada gerçekleşen olayda enzim kullanıldı. birde ve dörtte kullanıldı. Hangilerinde gerçekleşir? bir ve dört. Şu ikisinde ise arkadaşlar olmadığını ifade etmiştik.